on birinci sınıf arkadaşım merhaba. Merkür Fizik YouTube kanalıma hoş geldin. Bu dersimizde M E B'in yayınlamış olduğu on birinci sınıf birinci dönem ikinci sınav provasıyla birlikteyiz. Biliyorsun on birinci sınıf ikinci yazılıları başlıyor, yaklaşıyor. E, Milli Eğitim Bakanlığı da bununla alakalı senaryo soruları yayınladı. Hemen istersen buradan çözmeye başlayalım. Tabii önce kendin çözüyorsun. Yapamadığın zaman buradan bakıyorsun ve e, yanlışını görüyorsun. Birinci soru. F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin X Y koordinat düzlemindeki bileşenleri birim cinsinden verilmiş. Buna göre bileşke kaç birimdir diye bize soruyor. Burada bakın arkadaşlar, F birin x'i eksi bir, F ikinin iki, F üçün dört. Dolayısıyla bu üçünü ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yani totalde bileşkenin x'i ne oldu? dört, iki daha altı, bir çıkardım. beş birim büyüklüğünde. R Y'yi de kendi arasında topluyorsun. Bunları da topluyoruz. dört, üç daha yedi, iki çıkardık. Bu da beş birim. Dolayısıyla R kare ne olacak? R X'in karesi artı R Y'nin karesinden birincinin karesi yirmi beş. İkincinin karesi de yirmi beş. Yani R kare ne oldu? elli oldu. E, R'nin büyüklüğü ne olur o zaman? beş kök iki birim şeklinde buluyoruz. Ve ikinci soruyla devam edelim. X ve Y araçları yere göre yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızlarla şekildeki gibi zıt yönde hareket ediyorlar. Buna göre X aracının Y'nin sürücüsüne göre hızı nedir diye bize soruyor. Burada gözlemci bakın kime göre? Y'nin sürücüsüne göre. Demek ki gözlemcimiz burada Y. Yani X'in Y'ye göre hızını bize soruyor. Bu ne demek? X'in hızından gözlemcinin hızını çıkarıyoruz. Gözlenen eksi gözlemci. Ama vektörel olarak çıkarıyorsun. X'e bakıyoruz. Sola doğru kaçla gidiyor? yirmi metre bölü saniye. X'i aynen aldık. Y de sağa doğru yirmi ile gidiyor ama Y'yi ters çeviriyoruz. Sola çevirdik. Bu da ne oldu? yirmi metre bölü saniye sola doğru. Toplamda ne oldu? Sola doğru kırk metre bölü saniye batı yönünde görür diyeceğiz.
Ve bir atış sorusu. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda V hızıyla yatay olarak atılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre H bir bölü H iki oranını bize sormuş. Yatayda biliyoruz ki cisim her an sabit hızla hareket eder. Burada bakıyorum iki x kadar yol gidiyorsa burayı iki t sürede alacak. E burada da yatayda x kadar gittiğine göre burayı da t sürede alacak. E düşeyde ne yapıyor cisim? Serbest düşme yapıyor. O zaman H bir ne olur? iki t sürede H artı üç H yol alacak. Yani dört H kadar yol gidecek. H iki ise bir T süre daha gidecek. Bakın burada zaten H üç H'ı almıştı. bir T sürede burada gidecek. Yani beş H da burada yol alacak. Buna göre H bir bölü H iki oranı dört bölü beş çıkacaktır. Ve dördüncü soru. Düşey düzlemde tavana asılı olan yayın ucuna dört kilogram kütleli cisim takıldığında yay on santimetre uzayarak dengede kalıyor. Buna göre yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi kaç jüldür diyor. dört kilogram kütleli cismi buraya astık. on santimetre ne yapmış? Uzamış. Buna göre bu yayı geren kuvvet burada kırk Newton'luk ağırlık kuvvetidir. Yani F eşittir K çarpı X denklemine göre F'imiz burada cismin ağırlığı kırk. K yay sabitini bilmiyorum. Ne kadar uzamış? Bakın burayı metre cinsinden alıyoruz. sıfır virgül bir. Her iki tarafı sıfır virgül bire böldüğünde yay sabitini dört yüz Newton bölü metre bulursun. Hemen gelelim. Yayda depolanan enerji neydi? E yay. Şuraya yay diyelim. E yay diyoruz. Eşittir bir bölü iki K X kare. Yayda depolanan enerjinin bağıntısı. bir bölü iki K'yı ben dört yüz bulmuştum. X kare yani sıfır virgül birin karesi sıfır virgül sıfır bir. Buradan da bu iki sıfırlar giderse dört, dört bölü ikiden iki joule şeklinde sonuç bulunur. Ve beşinci soru. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda bir cisim yerden yukarı elli metre bölü saniye hızla atılıyor. Cisim atıldıktan üç saniye sonra potansiyel enerjisi E bir, yedi saniye sonra E iki oluyormuş. Buna göre E bir bölü E ikiyi bize sormuş. Şimdi burada hem atış bilgimiz var olacak hem de enerji bilgisi, ikisini birden bilmemiz gerekiyor. Yerden elli metre bölü saniye hızla atılan bir cisim.
Hızı bunun onar onar azalacak. E, üç saniye geçti. üç saniye sonra hızı on azaldı. Buradaki hızım ne oldu? V bir diyelim buna. Yani otuz azalmış oldu. Hızı düştü yirmiye. yirmi metre bölü saniye olacak buradaki hızı. E sonra yedi saniye sonrakini soruyor. Bu beş saniye boyunca tepeye çıktı mı? Evet. E ondan sonra geriye düştüğünde tekrar buradaki hızı yirmi olmaz mı geri dönüşte? Evet olur. Çünkü bakın beş saniye çıktı, hızı sıfır oldu. iki saniyede de yine aşağı döndü ve hızı yine yirmi oldu. Dolayısıyla E bir kinetik enerjimi bulurken de bir bölü iki M V kare yani yirminin karesinden dört yüz diyorum. Dönüşte de yine aynı hızla aynı noktadan geçecek. bir bölü iki M V kare yani yirminin karesi dört yüzden sonuç buradan bir çıkacaktır. Evet, yedinci sorumuz yine bir itme momentum sorusu, çarpışma sorusu. Kütleleri sırasıyla dört kilogram ve bir kilogram olan X, Y cisimleri yatay ve sürtünmesiz zeminde altı ve dokuz metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket ederken çarpışıp yapışıyor. Yani burada merkezi esnek olmayan bir çarpışma var. Buna göre çarpışmadan sonra X, Y'nin ortak hızını bize soruyor. Yani çarpışıp yapışacaklar. Burada momentum korunur diyoruz. Yani ilk momentumları son momentumlara eşitliyorsun. İlk momentumları yazalım. Bunun kütlesi dört kilogram mıydı? Evet. Diğerininki de bir kilogram. Şimdi çarpışmadan önceki momentumlarımız. M bir V bir eksi diyoruz ikinciye. M iki V iki çünkü zıt yönde. Eşittir. Çarpıştıklarında kenetlendiler. Yani toplam kütle M bir artı M iki çarpı ortak hızı buradan bulacağız. M bir V bir dört çarpı altı bakın. dört çarpı altı eksi M iki V iki bir çarpı dokuz eşittir. Çarpıştıktan sonra toplam kütleyi alıyorum. Yani beş çarpı V üssü diyelim ortak hıza. Buradan yirmi dört eksi dokuz on beş eşittir beş V üssü. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde V üssü buradan üç metre bölü saniye çıkacaktır. Ve gençler ikinci senaryoyla devam ediyoruz. Birinci soru. Eşit kare bölmeli düzlemde eksi K ve L vektörleri verilmiş. K artı L'nin büyüklüğünü sormuş. Şimdi burada eksi K bu tarafa doğru ise artı K ne tarafa doğru olur? Bunun tersi yönünde olur değil mi? Yani şu tarafa doğru. Bakın K aslında bu tarafa. Şimdi buna göre K artı L'yi soruyor. K'yı aynen aldık. Nereden başlamıştım ben? Şuradan.
K'yı aldık. Ucuna da L'yi ekliyoruz. Ucuca ekleyelim. üç birimde L'yi buraya ekledik. İlk noktadan son noktaya çizdiğimiz şu vektör bizim bileşke vektörümüzdür. Yani bir birim ne tarafa? Aşağı doğru. İkinci soru. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda belli bir yükseklikten serbest bırakılan cisim dört saniyede yere çarpıyor. Buna göre aşağıdaki soruları işlem basamaklarını göstererek cevaplayınız. A. Cismin yere çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir? Belli bir yükseklikten serbest bırakılıyor cisim. dört saniyede yere çarpıyorsa H eşittir. Bakın yükseklik bağıntısı bir bölü iki G T kareden G T kareden aslında onu şuraya yazacaktık. Kaç metre yüksekten serbest bırakılmış. Şunu bir silelim. Burada çünkü bize hızı sormuş. Arkadaşlar yere çarpma hızını bulmak için V eşittir G çarpı T ifadesini kullanıyorum. Yani G burada on, T'de geçen süre dört. Buradan yere kırk metre bölü saniye hızla çarpar diyoruz. Bunun tabii daha pratik bir yolu var. Burada ilk hızım sıfırdı. dört saniyede yere düştüğüne göre her saniye hız onar onar artacağından dolayı yere burada kırkla çarpar diyebilirsin. Çünkü dört saniyede düşüyor. Nereden kaç metreden serbest bırakılmış? Burada da h eşittir bir bölü iki G T kare diyoruz. Buna göre bir bölü iki G on, T kare dördün karesi on altı. on altı ile iki sadeleşti. sekiz, sekiz kere on seksen metreden demek ki bu cisim serbest bırakılmış. Bunun da tabii pratik bir yolu var. O da neydi? Birinci saniye beş metre yol alır. İkinci saniye on beş metre. Sonra yirmi beş ve son saniye otuz beş metre yol alacak ve yere çarpacak. Topluyoruz bunları. dört tane yazdım çünkü dört saniye diyor. Toplayınca yine buradan sonucu seksen metre buluruz. Üçüncü soru, sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda K cismi iki boyutlu bir hareket olan yatay atış hareketini yaparken L cismi tek boyutta sabit hızlı gidiyor. Aynı süre içinde cisimlerin yatayda aldıkları yolların oranını bize sormuş. Şimdi gençler ben bir cismi yere paralel yatay olarak attığımda yataydaki hızım nedir? Sabittir. Değil mi? Sabit hızla gidecek. E bu da zaten V hızıyla yatayda sabit hızla gidiyor. E bize ne diyor? Aynı sürede ikisi de t süre hareket ettiğine göre yatayda aldığı yollar bakın X K V çarpı T, X L de yine o da sabit V hızıyla gidiyor. O da V çarpı T. Yani ikisi de yatayda sabit hızla gideceği için aynı yolu alır. Oranımız birdir.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay zemindeki cisme uygulanan yatay doğrultudaki kuvvetin yer değiştirmeye bağlı grafiği verilmiş. Yani F X grafiği verilmiş. Buna göre otuz metre yolun sonunda cismin kazandığı kinetik enerji kaç jüldür? Burada F X grafiğinin altında kalan alan yapılan işi verecek ya da kinetik enerji değişimini ne yapacak? Verecek. E buna göre ne demiş? otuz metre yolun sonunda cismin kazandığı kinetik enerji ne olur? E, dolayısıyla altındaki alanları bulalım. Bakın üçgenin alanı on kere on yüz, yarısı elli. E, şuradaki dik, e, dikdörtgenin alanı on kere on, buradan da yüz geldi. Şurada zaten bizim alanımız yok. Çünkü kinetik ener-, şey, e, bizim net kuvvetimiz sıfır. Altta bir alan kalmadı. E, buna göre burada kinetik enerji değişimi ne kadar olacak? yüz elli joule. Yani ne kadar ekstradan kinetik enerji kazandı? yüz elli joule. Bu şekilde bırakıyoruz. Beşinci soru, kütlesi bir kilogram olan bir top duvara on metre bölü saniyelik hızla çarpıp aynı büyüklükteki hızla duvardan yansıyarak dönüyor. Buna göre duvarın topa uyguladığı itmenin büyüklüğü kaç Newton saniyedir diye bize sormuş. Bakın bu cisim duvara şu şekilde onla çarpıyor ve duvardan bu şekilde yine aynı hızla ne yapıyor? Geri sekiyor. E, kütlesi de bir kilogram. Biz biliyoruz ki itme son momentumla ilk momentumun farkı kadardır. Yani momentum değişimidir değil mi? Yani itme neydi? Delta P. Delta P'yi de P son eksi P ilk olarak yazdık. Tabii bunu vektörel olarak çizeceğiz burada. Son momentum bakın şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru on. E, şuraya çizelim hatta. Son momentum bu tarafa doğru on. İlk momentumun tersini ucuna ekliyoruz. Şu şekilde. Bu da on. Yani burası on iken burası da on. E peki bileşke ne oldu? Şurası olmadı mı? E, evet. E, peki burada tabii şu açıya baktığımızda burası altmış derece değil mi? Yöndeş açıdan bakın şuralar ne oldu? Burası altmış derece. Burası da altmış ise burası da altmıştır. Yani eşkenar üçgen. on on ise burası da ne olacak? Aşağıya doğru on olacaktır. Yani itmenin yönü aşağıya doğru on Newton saniye şeklinde sonucu buluyoruz.
Ve altıncı soru. Sürtünmesiz bir düzlemde hızı sabit on metre bölü saniye olan iki kilogram kütleli K küresi durgun haldeki üç kilogram kütleli L küresiyle çarpışıp yapışıyor. Cisimlerin çarpışmadan sonraki ortak hızlarını yine bize sormuş. E ne diyorduk biz? E, esnek olmayan çarpışmada cisimler kenetlenerek birlikte hareket eder ve burada momentum korunur. Birinci momentumlar, ilk momentumlar son momentumlara eşit olacak. Bakın K cisminin kütlesi iki kilogram, L cisminin kütlesi üç kilogram. Ama L'nin ilk hızı burada sıfır. Demek ki ilk momentumları yazalım. M bir V bir yani M K çarpı V K artı M L çarpı V L eşittir. Kenetlendikleri için son durumda M bir artı M iki çarpı V üssü diyorum ortak hıza. Zaten bize bu V üssünü soruyor. M L V L'yi burada sıfır alıyorum çünkü durgun, ilk momentumu yok. Sadece M K V K'yı alacağız. M K iki kilogram, V K on metre bölü saniye eşittir. Son durumda iki ile üç birleşti, yani beş kilogram oldular. V üssü. Buradan V üssü eşittir yirmiyi beşe böl. dört metre bölü saniye süratle yollarına devam edecekler. <coughs> Evet, senaryo üçün üçüncü sorusu. İlk iki soruyu daha önceden zaten çözmüştük. Sürtünmeler önemsiz diyor. K cismi yatayla elli üç derecelik açı yapmış ve elli metre bölü saniyelik hızla atıldıktan yedi saniye sonra basamağın üzerine düşmüş. H yüksekliğini bize soruyor. Ee, arkadaşlar burada şuradaki H yüksekliğini bize sorduğuna göre burada elli ile attığımız cismin nesini alıyoruz burada? Yatay hızını bir alalım. Yatay hızı elli çarpı cos elli üç. Zaten sin elli üçü vermiş bize sıfır virgül sekiz. Yani düşeyde elli çarpı sıfır virgül sekizden kırk metre bölü saniye olur hızı. Yatayda da hızımız otuz metre bölü saniye olacaktır. Tabii bu yedi saniyede şuraya geliyor. Değil mi? E bu tabii dört saniyede tepeye çıkmaz mı? Çünkü düşey hızım kırk. Tepeye dört saniyede geldi. Geriye kaç saniye kaldı burada? üç saniye. Yani üç saniyede şuraya gelecek. Ne kadar yol alacak? beş, on beş, yirmi beş. Peki kırk ile atıldığında dört saniyede tepeye çıktığında çıkarken de yine beş, on beş, yirmi beş, otuz beş şeklinde burada yollar olacak. Yani otuz beş, yirmi beş, on beş, beş yolunu aldı. Dolayısıyla h eşittir beş t kare dersek beş çarpı dört saniyede buraya geldiğine göre on altı. seksen metre yükseğe kadar bir çıktı. Sonra buradan yine h eşittir beş t kare geri düşerken geriye kalan üç saniyede de beş çarpı üçün karesinden dokuz, kırk beş metresini geri geldi. Değil mi? Şuradan kırk beşini geri geldiğine göre geriye ne kalır? otuz beş metre yüksekliği kalır. Demek ki h burada otuz beş metre olacaktır. Evet, senaryo üç, dördüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamdaki yatay düzlem üzerinde on metre bölü saniye hızla hareket eden iki kilogramlık cisim bir ucundan duvara sabitlenmiş yaya çarparak yayı en fazla yirmi santimetre sıkıştırmış. Yay sabitini soruyor. Sürtünme yok. Enerji dönüşümünü yapıyoruz. Kinetik enerji burada yay potansiyel enerjisine mi dönüşecek? Evet. Yani ilk enerjim bir bölü iki mv kare eşit olacak bir bölü iki kx kareye. bir bölü ikiler gitti. Hemen buradan kütlem iki kilogram. V kare onun karesi yüz eşittir. K'yı soruyor zaten bize, yay sabitini. K çarpı x kare ne kadar sıkışmış? yirmi santim. Yani sıfır virgül iki metre. Metre olarak alıyoruz. E sıfır virgül ikinin de karesini alalım. X kare sıfır virgül sıfır dört. Yani iki yüz eşittir K çarpı dört bölü yüz diyelim buna. Buradan ne çıktı bakın. Ee, şu dört ile yirmi sadeleşirse bakın burada elli kaldı. Yani elli eşittir K bölü yüz. Buradan içler dışlar yaptığımızda K beş bin Newton bölü metre çıkacaktır. Evet gençler, üçüncü senaryonun beşinci sorusu. Bir cisim hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda K hizasından serbest bırakılmış. Cisim L hizasından V L, M hizasından V M hızıyla geçtiğine göre bunların oranı nedir diyor. Bakın L'den V L hızıyla geçmiş, M'den de V M hızıyla geçmiş. Şimdi burada hız bağıntısını yazdığımızda V neydi arkadaşlar? V eşittir. Hatta zamansız hız bağıntısını yazalım biz burada. Çünkü yükseklikleri vermiş. V kare eşittir V sıfır kare artı iki G H diyebiliriz. Tabii ilk hızım sıfır olduğu için bunu almıyoruz. V L'nin karesi eşittir iki G, bakın burası H kadar.
Peki V M'nin karesini aynı şekilde yapalım. Ta en baştan buraya kadar iki H yüksekliğim var değil mi? iki G çarpı iki H. Bunları birbirine böldüğünde V L kare bölü V M kare eşittir. iki G'ler giderse bir bölü iki. Dolayısıyla V L bölü V M ne olur? O da bir bölü kök iki. Bu arkadaşlar formülsel olarak çözümü. Bir de pratik yolu var. Ona bakalım. Pratik yol. Bu nedir? Şimdi burada H kadar yükseklikten serbest bırakılan bir cisim şu mesafeye T sürede gelir ve buradaki hızı V olur. iki H yüksekliğindeki hızı da bakın ikinin karekökü kadar, yani burada birin karekökü T'ye V ise iki H'tan bırakılan da iki H'ın karekökü kadar sürede gelir. Kök iki T'ye kök iki V sürede gelir. Demek ki buradaki hızım V ise şuradaki hızım kök iki V olacaktır. Buradan da cevap bir bölü kök iki yine çıkacaktır. Yani V bölü kök iki V olacaktır. Yani kısaca gençler, H'tan bırakılan cisim V hızıyla, e, H yüksekliğinden bırakılan H kadar aşağıdan V hızıyla geçiyorsa iki H kadar aşağıdan kök iki V kadar, işte üç H kadar olsaydı kök üç V, işte dört H olsaydı dördün karekökü bakın iki V hızıyla geçecekti. Bu da pratik yol. Ve arkadaşlar senaryo üçün son sorusuyla dersimizi kapatalım. İlk hızı on metre bölü saniye olan beş kilogram kütleli sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden cisme uygulanan kuvvet zaman grafiği verilmiş. Başlangıçta kuvvet cismin hareket yönündeymiş. Buna göre yirminci saniyedeki hızının büyüklüğünü bize soruyor. Biz biliyoruz ki kuvvet zaman grafiğinin altındaki alan itmeyi verecek. Yani momentum değişimini bize verecek. Hemen altındaki alanı bulalım. Şuradaki dikdörtgen bölgenin alanı on kere yirmi iki yüz. Şu üçgenin alanı beş kere yirmi yüz, yarısı elli. Burası da beş kere on elli, yarısı yirmi beş. Şurası da yirmi beş. Ne oldu burada itmemiz bizim? iki yüz elli eksi yirmi beş.
Ne geldi? iki yüz yirmi beş Newton saniye. Bu bizim itme büyüklüğümüz. Yani iki yüz yirmi beş eşittir son momentum eksi ilk momentum. Yani momentum değişimi. iki yüz yirmi beş eşittir son momentum m çarpı son hız eksi ilk momentum m çarpı ilk hızdı. Yani iki yüz yirmi beş eşittir m parantezinde son hız eksi ilk hız diyebilirim. Devam edelim. iki yüz yirmi beş eşittir. Kütlem kaçmış? beş kilogram. Yazalım. Çarpı son hız eksi ilk hızım da on. Onu da buraya yazıyorum. iki yüz yirmi beşi beşe böldüğümüzde ne gelecek gençler? iki yüz yirmi beşi beşe böl. kırk beş eşittir. Son hız eksi on. Buradan son hızım kırk beş artı ondan elli beş metre bölü saniye olacaktır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım sınavlarda istediğin yüksek notları alırsın. Ee, tekrar sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.